Duru maceraları. Ne yapıyoruz? Evet, birazdan eşek arabaları yarışacak. Biz de tabii ki start verilmesini bekliyoruz. Ve biz de o tam çekimi yapacağız. Bekliyoruz. Eşek arabalarının yarışması bir herhalde ilk olacak. Start bekliyoruz. Start verildiği an biz de çekeceğiz sevgili Veysel de hazırlanmış. Evet, start verildi. İlk eşekler hızla geliyor. Tam vuruş geldi ve alana girdi. Eşek arabaları <laughs> halkın arasına katıldı. Gerçekten keyifli, farklı ve dronlar da çekiyor. Bir numaralı at gidiyor. İkinci eşek numara. Evet. <laughs> Çarpmamak için devam ediyor. Eşekler bu şekilde koşturuyor. Yarışma bu şekilde devam ediyor. Biz de evet, halk da bu şekilde ne yapıyor? Biz de bu yarışmayı bu şekilde keyifle çekmeye çalıştık. Abi gidiyor, ta ki aşağıda gidiyor direkt olarak. <laughs> Keyifli ve maceralı bir yarışma oldu.